Arkadaşlar herkese merhaba. Şu anda da kırmızı siyah eldiveni inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu çuvalında 600 çift var arkadaşlar. Ben hemen içerisinden bir paket çıkartayım. Şimdi aldım. Ben şu an bunun detaylı videosunu çekmeye devam edeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çuvaldan aldım. İnceleme video çektiğimiz yere getirdim. Kırmızı siyah eldivenlerde arkadaşlar bunlar da sayalım bakalım kaç çift varmış. Normal eldivenler 12 çift ama bunlarda sanırım 10 çift çıkabilir. Yani kolisinde bunların çuvalında 600 çift olduğu için şu an bunlarda ben 10 çift olduğunu tahmin ediyorum. Sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 çiftmiş arkadaşlar. Hatta ben bir tanesini bunun bir çıkartayım. Bu şekilde açtığımızda eldivenimiz tırtılı değil arkadaşlar. Düz bir eldiven. Her iş kolunda genelde bunları kullanırlar. Şu an giydiğimizde şu bilek tamamen sarıyor. Önemli bir ayrıntı bu. Ve şu an burası düz bir zemin. Hatta iki elime de giyeyim. Parmaklarıma tamamen oturdu. Bu 10 numara arkadaşlar. Biz bunun normalde genelde 10 numarasını satıyoruz. Paketinden de ben az sonra göstereceğim. Evet, şuraları çok iyi arkadaşlar. Bunlar çok iyi sarıyor. Bu şekilde bir çift poşeti de böyle. Hatta burada 10x yazıyor. Ama mesela 9 giydiği zaman da buradan herhalde kapatabilirdi. Yani bu sıkma şeyi de güzel. Şu bileği güzel oturuyor. Hatta şurası çok harika. Bu şekilde arkadaşlar. Bu eldivenlerde dediğim gibi toptanhirdavat.com olarak satışta. Şu an inceleme videosunu çekiyoruz. Dilerseniz satın alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.